Ben de Aykut.
Şimdi bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bu evi ben kaptım Aykut.
Video çekeceğiz diye almadım buraya. Çıkın.
Ah vah.
Ya.
Vah vah vah.
Çıkacağım lan ben konuşmadan.
Çıkacak mı harbi?
Ha, çıkacağım.
Neyse devam edelim. Roblox'un kale yapma bölümündeyiz şu anda. Bu bize para kazandırıyor. İlk bunun full upgrade'lerini yapacağız. 4 drop açacağız. 2 de upgrade yapacağız şöyle. Sonra büyüyeceğiz işte. Buralar full, daha arka taraflar var. Buradan böyle bir yer ekstra land alacağız. Sonra oraya da büyüteceğiz. Tabii kilise var ekstra landın orada ama biz yapmayacağız.
Çünkü biz Müslümanız kardeş.
Aynen. Biz Müslümanız kardeş. Pislik, bana ne vuruyorsun? Yerine lan.
Sen de bana vurdun yalnız. Benim de şu an bayağı biraz. Şimdi dolmaya başladı.
Evet, şimdi upgrade 1'i göstereceğim size. Para 100 olsun. 100 ol. Hı. Bakın şimdi.
100 olacak mı? Olacak mı? Olamadı.
Oldu bile. Upgrade 1'e aldık. Evet. Ama bazen kasma oluyor. Ama olsun.
Benim bilgisayarda olmuyor. Benim bilgisayarda
Sakil videoda oluyor.
O zaman sen de sorun var. Tamam anladık. Hadi geç.
Hı hı. Tamam neyse devam edelim. Şimdi 500 chest alsın, şuraya bunun ikincisini alacağım. O da vuş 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 yollayacak. Daha çok para kazanacak. Sonra Upgrade 2 yapacağım. Şuraya gelecek.
Bakın tren gibi.
Şimdi Aykut nasıl öldürülür onu öğreneceğiz. Ama oha, ne oldu lan? Oha, videoyu izleyenler şu an beni görecek, sana da linkini atarım.
Gördüm de olsun gittim herhalde.
Manyak bir şey. Bekle bekle, Upgrade'ı göstereceğim. Drop 2 alayım diyecektim. Yok.
Ben de yeni oldu. Ben de aynısı olmuştu. Benimki varmıştı, uçmuş gitmişti.
Oğlum ben taklalar attım böyle havada.
Bu ne? Tamam benim ya.
Aynen, bu upgrade yap.
Şimdi oyunu bazılarını sevmeyecek ama böyle kaleler yapınca kaleden kaleye VS'ler zevkli oluyor. Tabii bu part 1 olacak çünkü video programımız sadece 10 dakika çekebiliyor. 10 dakika boyunca neler yapabilirsek artık yapacağız. Yapabildiğimiz kadar. Sonra part 2'de de devam ettireceğiz bunu. Tam 3 dakika olmuş şu an.
Böyle tam ucunda falan bitecek. Tam çok az bir şey kaldı bitecek.
Aynen, drop 2'yi alayım hemen. Ve drop 2. Tabii ilk önce bunu fullemeden direkt bunları alırsanız çok kötü olur.
Ben valla Barış'ın taktiğini bulamıyorum. Grupla GG alıyorum ilk önce.
Ben onu aldım zaten salak. Zeki.
Drop 2 dedim akıllı.
Mal bu Upray. Ben ilk drop 1'i aldım, sonra buraya Upray gitti aldım, sonra drop 2'yi aldım.
Evet, aferin.
Artistlik yapmayacaksın ezik. Ezik. Şimdi Upray 2'yi alıyorum gördüğünüz gibi. Dırıt dırıt. Olay budur. Sonra biz Aykut'la daha Minecraft videoları çekeceğiz. Çekeriz değil mi lan?
Ya benim Minecraft önceden kasmıyordu da kasmaya başladı.
Boşver, çekeriz. Senin serverda. Daradadadarat. Ha 1000 oldu. 1000 oldu ama 2000 lazım bana. Bana 2000 lazım. Gel Aykut, diğer kalelere basak kanka. Burada para olana kadar.
Sen hala diğer kalelere bakacağız. O zaman yetmeyecek.
Salla oğlum, daha part 2'yi çekeceğim.
Ya adamların canı sıkılıyor ya. Bak ben mesela nerede ya benim
Neresi asıl böyle sıkılacak bak şimdi. Kafam patlasın dostum, lanet olsun. Bakın beyler böyle parçalanıyor öldürünce. Bunu da öldüreyim. Ve ikisini de öldürdüm ama kendim de öldüm çaktırma. Evet.
Benim paraya bak arkadaş. Adam evi yapmış %100.
Olay bu işte. Ve kapatıyorsunuz.
Ben de drop 2'yi aldım.
Ha, drop 3'ü alıyorum şimdi arkadaşlar. Drop 3 aldım.
Ben de buradan Barış'ın oraya kastım'a gidiyorum.
İşte bu drop 4'ü de alınca vuş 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 diye manyak para gelecek, o zaman göreceksiniz. Drop 4'ü de alınca tam en iyisi olacak arkadaşlar. Sonra gerideki adada da var aynısı, onu alacağız. Tabi bunları part 2'de yapacağız çünkü süre yetmeyecek. 10 dakika çekebiliyoruz sadece. Part 2'yi de izlersiniz umarım.
Barış en iyisi bak, Burayı bir yapalım. Part 2 burayı part 1 yapalım. Part 2'de şey yapalım. Vardı ya arka taraf.
Ha aynen öyle yapacağız o zaman. Hemen şu para biriksin, ben bunların hepsini alacağım. Sonra dış materyallere geçeceğim. Buraya çit falan, nöbetçi falan dikeceğiz.
Var ya Barış şu an çekmiyor da.
Göreceksiniz. Çekiyorum lan, videoyu atacağım sana, panik yapma.
Emin olmamız lazım.
Çekiyorum abi, kaydediliyor diyor, 6. dakikadayız.
Hayır ben burada 2 alıyorum. Hayır 3 alıyorum işte.
Oo.
Burada 3 aldım.
Şu 10.000 olsun, ben hemen <laughs> hepsini yapacağım. Olur musun? Sen hala 3'te misin? Ben 4'ü bile aldım. Arsın kime? Arsın kime?
Ben hemen aldım, daha fazla para kazanıyor.
Hemen şunları şöyle yapalım. Bıç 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 bıç. Ve para bitti. Gördüğünüz gibi böyle bir kale oluyor. Kolay alınıyor böyle. Şimdi burada 10.000 olsun, bankayı alacağım. Bankanın çok özelliği yok. Para falan yatırıyoruz ama ölünce paramız gitmediği için gerek kalmıyor. Durun hemen kuleyi göstereyim orada para birikirsen. Şöyle kulemiz var. İşte 300-500 kopmalık bir kule. Tamam. Şimdi şuradan hemen para biriksin. Para. Ordumu alacağım ben.
Barış ben sana zırh almaya gidiyorum.
Git al. Git al. Uğraştırma beni.
Ben yine de yine al zırh almam için beklemedim.
Şimdi bu ordumu aldım gördüğünüz gibi ama bunlar böyle süs. Ama güzel duruyor bence. Ben ordumu alırım arkadaş. Kapı yapmadım Aykut, evime dalacaklar. Şimdi kapı yapacağım. Bu kapı mı derseniz hayır, bu böyle bir şey. Ben anlamadım, kapı olsa daha iyiydi.
Ben öyle başladım. İlk bana söyledi, ben de. Dedim kapı yok dedi, ben dedim kapı var mı dedim.
Aynen, ben de öyle duymuştum Tuna'dan. Bu kapı oluyor. Şu yeşile aslında girmelerine izin veriyorsunuz. Bu kırmızıya bastığında kapanıyor. Tabi bu işlemi sadece siz yapabiliyorsunuz. Dışarıda da var. Sadece sahibi onların üstüne gelince o otomatik şey olur. Yoksa başkası gelirse hiçbir şey olmaz.
Benim de dört aldı Barış.
İyi, şimdi 10.000 biriksin. Bankayı yapacağım. Tabi banka görünüş olsun diye yapacağım. Yoksa yapmayacaktım. Hemen olsun.
Ben arka bahçeyi almaya gidiyorum.
Ben arka bahçeyi ikinci videoda alacağım.
Sende sorun var.
Aynen, 10 dakika boyunca, birazdan 8,5 dakika olmuş oğlum, bitecek video. Hemen şu bankayı da alayım mı, göstereyim bankayı da. Neyse işte saçmalamayayım.
La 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 la. Şimdi 8000, hadi 9000, bende de 1201. Para şurada yazıyor bu arada, gösteriyorum şu an mouse'la. Evet. Para. Bankayı şimdi beğenmeyeceksiniz. Bir ev sandınız hepimiz ama ev değil. Şöyle bir yer. İlk başta ben de şaşırmıştım. Bunlarda bir şey yapılıyor sanıyordum. Ama yapılmıyormuş. Ben de bunları böyle bir şey böyle eve dönüşüyor falan sanıyormuşum. Bunların üstüne gelerek bir şeyler yapıyormuşsunuz. Bir gerizekalı gelmiş benim kapının önüne ve mallık yapıyor. Terbiyesiz, ahlaksız. Ben ona ok atıyorum şu anda. Ok gözükmüyor oyunda, o kötü. Neyse. İşte içerisinin bitmiş hali bu. İkinci videomuzda buraların şu dışarıları ve arka tarafı açıp yapacağım. O videoya kadar herkese hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Şöyle bir poz da vereyim. Lo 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 lo, bay bayın.